Haşa usta demiş. Dede ben sana adam değilsin demedim. Ben sen nereli olduğunu sordum. Hakikat elminden açtım yaprağı. Memleketimi sorarsan Türk'ün toprağı. Getirin he dediye bir çay getirin çocuklar, bir çay getirin. Çay içtim. Türk'ün toprağı, Türk'ün
Orada Sinek biniyor.
Bu yanım herkesin önüne gelmiyor.
toprağının yüz tane vilayeti var.
Var mı telefona bökleyi vurur nasıl?
Ama neyse de. Vilayetimi sorarsan Çorum. Eskiden bizim bu köyler Çorum'a bağlıydı.
Evet.
Vilayetimi sorarsan Çorum. Nerede olursa olsun ben sözümü doğru derim. Dünya bana düşman olsa beni yaradan kerim. Tazeleyin he dedenin çayını tazeleyin. Bir daha geldi dedi. Kazamı sorarsan, bizim kazamız Mecid Özü'ydü.
Evet.
Kazamı sorarsan Mecid Özü. Aynen yakın. Bu Arabiyaca giriyor. Aynen yakın, minnel yakın. Hakka bağlı müminin özü. Köyümü sorarsan, eskiden Şeyhoğlu köyüne Celali köy diyorlar.
Öyle mi?
Celali Konet'te yok. Köyümü sorarsan Celali. Anam Sultan, babam Kelali. Her nereye gidersen başım belalı. Cem'e giderim, dede kovar. Camiye giderim, hoca kovar. Kiliseye giderim, papaz kovar. Bu devrin ulaması puştu, pezevengi sever dedim. Bitirdim. Dede git motorunu al getir. Ben onun yalancısıyım. Rahmetlik öyle dedi. Hemen dedi ben bitir bitirmem. Dede git motorunu al getir. Ben motoru aldım getirdim. O gün motor tezgah koydu, yaptı, çattı. Beni yolcu etti değil.
Vay anasını.
Vallahi.
Bitti bitti.
Bitti.
Hmm.